Lan bu ne? Lemden. Sürüyoruz. Şimdi yayıyoruz arkadaşlar. Kanka. Kanka.
Hı.
Kanka.
Hı.
Kanka bunu şey atacağım, bunu atacağım. Bunu düzenlesene.
Ne?
Bunu düzenlesene. Şimdi göz altlarıma sürüyorum arkadaşlar.
Tamam.
Bir şey atıyorum şu anda. Atacağım. Atıyorum. Yapıyoruz.
Bu da kaput açık mı bilmiyorum.
Saçlarımı yeni yıkadım. Şimdi arkadaşlar.
Bakayım kaputla. Bismillah.
Şimdi bunu açıyoruz. Bunun tadını çok seviyorum. Anne izliyorsan çok özür dilerim. Lemlendirici sürüyoruz arkadaşlar. Artık. Şimdi tarayacağız arkadaşlar. Biraz daha tarayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Bir şeye bak. Şimdi arkadaşlar dudağıma nemlendirici sürdüm. Şimdi boynuma falan sürebilir miyim acaba? Süreyim.
Kanka bana hangi video gönderdin mi şu an?
Ne? Gönderiyorum şu an. Kollarıma da sürelim.
Ne videosu gönderdin?
Videoyu attım şu anda kanka. Şimdi taramaya bak. Tarama vakti. Bir tanesini attım kanka. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Tarıyorum. Annemin yanına gideceğim. Annem şu anda evde. Yani annemin yanındayım şu anda. Sadece böyle bir video çekmek istedim. Zaman.
Şimdi açık kalacak biraz arkadaşlar. Yeni yıkandığım için saçlarım biraz yani. Şimdi ben biraz dişlerimi fırçalayayım, sonra görüşürüz. Bir dakikalığına kapatıyorum arkadaşlar. Sürelim. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar bu arada. İlk defa sesimi duyuyorsunuz.
Kanka bazen benim telefonumun şarjı bitiyor ve takmaya üşeniyorum.
Kanka tak o zaman. Islattım. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar ağzımı falan yıkadım. Tekrardan sürmem gerekiyor anladım Prens'ten. Ya da arkadaşlar size bunu sürüyorum. Kolalı. Çok güzel. Kokun. İlk önce siz. Şunu sürüyorum.
I guess it's
İlk önce size sürüyorum.
I feel lonely, and I wish I could and I get lonely, and I cry and I
Beni aynaya bakarak sürüyorum arkadaşlar. Çünkü sürmem gerekiyor. Bakarak. Tamam. Şimdi krem
Kanka uyumuyorsun değil mi? Uyumayacağım daha yani.
daha değil kanka.
Çek 7.30 geç, 7.30 60, 7.30 geç, 7.30 60, 82 bunlar delidir bunlar, kurallı bunlar.
Aa! Çok hızlı çarptı kalbim, unuttum. Dans ederdim, sarma sardım. Kim bilir bana zindan ettiler. İlk defa şöyle bir model deneyeceğim arkadaşlar. Savaştım harbiden. Uykum kaçar aniden aniden. Sahibi yoktu ben.
Kanka sana Blackpink PC'leri getireyim mi? PC değil. Fotokart.
Şimdi böyle bir
Ne oldu?
şöyle bir şey deneyeceğim dedim. Deneyemedim. Normal şeyle tarası yapsak. Çok aceleydi. 7,5 7,5 7,5 7,5 7,5 7,5. Bastır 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 bastır. Çek geri çek geri çek. Yaptık arkadaşlar. Şimdi taradık. Toplayabiliriz. Ya, savaştım harbiden. Dümdüz toplamam gerekiyor. Yatarken nasıl yatıyorsun? Nasıl bu saçla yatıyorsun? Ür yani diyorsunuzdur. İşte ör yani.
Hayır. See you can't have no
Kanka şimdi görüşürüz arkadaşlar.
Ne?